Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iki tane iletkeni birbirine birleştireceğiz. Ek yapacağız. Normalde ek önerilen bir şey değil. Ancak çoğu zaman ek yapmamız gerekebiliyor. Ek yaparken usulüne uygun, sağlıklı bir şekilde yapmamız lazım. İki iletkenimi düz bir hale geldim ve birbirlerine bunları birleştireceğim. Tabii öncelikle üzerindeki yalıtkanları soymam lazım. Çıplatmam lazım. Şu kadarlık bir mesafede yalıtkanı soyacağım. Şu şekilde daha önceki videolarımızda anlattığımız pense ve yan keski yönteminden faydalanarak üzerindeki yalıtkanı soydum. Birinci iletkenimin düz hale getirdim. Tamam. Aynı şekilde öbürünü de aşağı yukarı aynı boyda çıplatıyorum. Üzerindeki yalıtkanı soyuyorum. Şu an elimde iki tane üzeri soyulmuş, zedelenmeden soyulmuş. Burada önemli olan nokta soyarken iletkene zarar vermemek. Tek telli olduğu için zarar verdiğimizde tık diye kopacaktır. Şimdi şu çarpı hale getiriyorum. Çarpı hale getirirken burası bir birimse bura iki birim. Bura bir ise bura iki birim. Ve arasında doksan derece olacak şekilde bu pozisyona getirdim. Şimdi bunu diğerinin üzerine dolayacağım. Daha sonra da öbürüne aynı işlemi yapacağım. Dolarken dikkat etmem gereken dibinden bastırarak dolamak. Çünkü boşluk olmaması lazım. İyice sarılması lazım. Bakın halkalar oluşuyor dolarken. Bir buçukluk olduğu için elimle yapabiliyorum. Tabii son noktalarda penseden destek alıyorum dolama işlemi için. Ve en son kalan ucu da iyice kıvırıyorum ki izole banta zarar vermesin, yırtmasın diye. Şimdi geldik öbür tarafa. Öbür iletken, pensemle bu tarafı tutuyorum. Öbür iletkeni de öbür tarafa doğru sarıyorum. Bakın görüyorsunuz. Sıkıca tutuyorum. Öbür iletkenimi de karşı tarafa güzel bir şekilde doluyorum. Ve en son kalan noktayı pensemden destek alarak sarma işlemi yapıyorum. Gerçekten çok sağlam bir ek yöntemi.
Böyle. İşim bitti. Düz hale getiriyorum iletkenlerimi. Şu şekilde iki tane halkam var. Şu şekilde iki halkam var. Bunları düzelttim. Şimdi en son artık izole bantla izole etmem lazım. Evet. Gayet sağlam. İzole bantımı alıyorum. Yalıtkan kısımdan başlayarak şu şekilde yan yan ilerleyerek izole ediyorum. Ve en son yalıtkanın üzerine sardıktan sonra tekrar geriye doğru yan yan gelerek ikinci bir kat daha izole ediyorum. Daha sağlam olsun. Sonuçta içerisinden iletkenimizden elektrik geçeceği için. Ve en son kablomu izole edilmiş bir şekilde gayet güzel bu şekilde düz ekini tamamlamış oluyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.